Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kutu açılışıyla karşınızdayım. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, şimdi küpümüz M G C beş çarpı beş. Küpü öncelikle kutusundan çıkaralım. Ve kutudan çıkarıyorum. Şunu kutuyu kenara atayım. Yanında bir tane stand vermişler hediye olarak. Şunu da kenara koyayım. Şimdi asıl kutuyu açalım. Kutu bu arada bayağı büyük, görmüş olduğunuz gibi. Çok merak ediyorum. Herkes öneriyordu yani bu küpü. Ben izlemiştim videolarını. Yani ben de merak ettiğim için aldım zaten. beş çarpı beşim de hiç yoktu. Biraz öğrenmiştim. Şimdi şey beş çarpı beşi daha iyi öğrenmek için aldım. Şimdi şu kutuyu da açalım, göstereyim iyice. Ve açtık. Şunları da kaldıralım. Şurada bir aksesuar kutusu var. Merak ediyorum, bir içini açayım. Bir tane tornavida, magnetler, ekstra yaylar falan. Şurada kağıtlar falan var. Bir tane daha yay. Bunlar dursun. Burada küpümüz. Magnetli. Ağır hissettiriyor zaten magnetli olduğunu. Başka kutuda herhangi bir şey yok. Şöyle göstereyim. Şunları da kutuya koyup asıl küpe geçeyim. Makasım nerede? Neyse, elle de açarım. Şöyle açalım. Hadi bismillah. Önce bakayım. Renkleri güzel. Böyle. Ben seviyorum böyle renkleri zaten. Şu renklerini stickerlı istemiştim. Getirmişler. Bir ilk döndürüşlere geçelim. Hızı gerçekten iyi.
Şöyle biraz daha inceleyelim. Gerçekten çok hızlı. Şu ana kadarki en hızlı küpüm diyebilirim. beş çarpı beş çözmeyi çok iyi bilmiyorum dediğim gibi. O yüzden çok bir şey yapamayacağım. Baktığımız zaman küp gerçekten çok iyi. Yani beğendim bayağı. Biraz daha döndürüşlere geçeyim. Orta katmanları da çok iyi dönüyor. Şöyle bakalım bir. Aynen iyi dönüyorlar bunlar da. Şimdi şu standa bakmak istiyorum bir. Şöyle. Bu beş çarpı beş için azıcık büyük bir sta-, küçük bir stand ama yine de oldu. Fena değil. Güzel. Yanında hediye etmelerini de sevdim. İçinden çıkan aksesuarları da sevdim. Böyle iyi, hoş bir küp. beş çarpı beşe göre boyutu bence iyi. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.